Arkadaşlar Extrpro Gaming'le bir videoda beraberiz. Ben sana Sensiyle Okan'ımda ve bugün Modsuz Survivor, Modsuz Survivor değil, Modlu Survivor'ın
3. sezonuna hoş geldiniz.
evet, ikinci sezonun World'da ne oldu? Doğukan abi işte evi yaktı.
Ya gördünüz zaten. Alperen yükleyecek. Bundan önce mi yüklersin?
Yok abi ya, yüklemeyeceğim, kötü oldu video.
Tamam. Ya oğlum evime yakmışım ben.
Evi yaktı.
Bak ne oldu biliyor musun? Ben bilmiyordum. Şimdi ben oyun oynuyordum. Sonra bir baktım ev yanıyor. Ula dedim, ne oluyor ya dedim.
Ben crafting table yapıyorum.
Ben ne yapıyorum ya? Ben yapıyorum, gel.
Yaptım.
Ben de yaptım.
Tamam.
Tamam, bu benim crafting table'ım.
Bu da benim. X yapmıyorum. Ben buradan bir keks yaptım. Taş kazıyım.
Bir dakika.
Taş kazıyorum ben. Sen burasına odununu harcama.
Ben... Oğlum bir şey olmaz ya.
Oha, dakika bir bakır bir.
Aha ne oldu lan?
Ne şey ya? O zaman kazalım. Bir şey olmaz. Kaz. Şimdilik bir 10 tane kazıyorum. Sonra item yapmak için kullanırız falan. Tamam.
Oğlum bir 30-60 tane falan kaz. Taş pickaxe yap kaz. Şey yapma yani. Bu sefer yani en başta hani iyi bir yere yapmak olacak evi amacımız.
Abi bu sefer benim dediğim açık hava standını yapalım ya.
Ne açık aslında.
Ya çatısız. Kocaman bir alanda.
Makine olacağı için büyük bir ev lazım zaten bize.
Tamam o zaman benim dediğim tam uygun.
Tamam abi, bana fark etmez.
Tamam o zaman açık hava alanına geçiyoruz ev olarak.
Abi 26 FPS oldu lan. Neden böyle oldu?
O da iyi. Allah'a şükret.
O 24 FPS.
Yani ben ilk başlarda zaten kaç FPS oynuyordum.
28. Abi FPS yükseltme varmış herhalde. Ne bakacağım ya.
RAM ver yükselsin kardeşim.
Beyaz odun keseyim mi?
Dur sana balta vereyim. Taş.
Beyaz odun keseyim mi?
Kesme.
Oha. Abi
Ya da kes abi. Al. Şey yaptım.
tabak sesi geliyorsa ne yaptıysa artık ya. Geldi. Oğlum ağacı kesiyorum.
Evet, ne oluyor lan lag?
Ağacı kesiyorum, yarım saat sonra geliyor lan.
Ana oha benimki. Ne tamam lan.
Bu ne oğlum? Ha.
Abi az önce... Neyse ya, kas kas.
Ula ağaca bak. Haritada.
Hey aheli aheli.
Bak bak az bir olduğumuz yere baksana haritada.
Oh! Ağaç mı ağaç kalmamış abi.
Açmışız alanı. Kes kes, bir şey olmaz. Ben de bir sürü ağaç var.
Aynen aynen, kes abi kes. Oha abi yerler.
Aa gel gel Alp gel.
Abi jungle bulmamız lazım Volkan abi. Bizim o beleş kömür.
Bak bak şimdi bak. Ula. Fena.
Uy, büyük orak ağacı buldum.
Aa geliyorum dur. Aa burada da var lan.
Allah kırdım. Aheli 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 aheli.
Bak yanına bak, yanına bak, yanına bak. Oğlum benim balta kırıldı lan.
Abi benim de kırıldı kırılacak.
Gel Alp gel.
Abi bu ağaçtan 64 tane odun düştü ya la.
Bak bende bir 64, 2 64'lük bir 27'lik var. Odun. Gel yeter odun herhalde.
Bunu da kazdık. Aheli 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 odunlara bak ya Rabbi.
Alperen taş versene bana.
Dur ben ikimize yapıyorum abi.
Yap.
Çünkü odun en başta lazım oluyor abi. Modsuzda da modsuzda da.
Dın, çik çik. Oha.
Ah yaptım. Gel. Gel yaptım.
Oğlum minimap.
Gel baltayı yaptım.
Dur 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 bir. Bak büyük bir ağaç gidecek oraya doğru bak.
Oha gördüm abi gidişini.
Oha yarısı kırılmadı. Oğlum 3.64'lük ağacımız oldu yalnız. Tamam yeter bence.
Gel. Vereyim baltanı. Al. Attım. Attım şuraya.
Abi o ormancılığı çökerttik yani.
Abi düşünsene bir de. Jason server'da Timber mod var. Direkt olarak oduncu olurum lan ben.
Ula ağaçlar benim. Abi yalnız haritaya bir bakar mısın ne olur?
Abi.
Delik açıldı haritada.
<laughs>
Şu bizim baktığımız bölgede.
Abi bildiğin dümdüz bir yer oldu orası.
Aha burada da var lan ağaç. Öyle koskocaman. Bak şimdi bak Alp. Dın çık çık dın çık.
Abi <laughs> harita dümdüz oldu.
Dın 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 dın.
Boşver ya, daha fazla sapling kazanırız burada.
Abi bak haritayı aç. Öyle kes ağacı. Sercan dedi bunu şimdi. Ne kadar alan açıldığını görürsün dedi. Bak haritayı açarak kes.
Aynen abi kocaman bir alan yani.
Gel gel bak şurada var.
Dur bir onu ben keseceğim.
Gel beraber. 1 2.
Gelemedim. Neyse haritayı izleyeyim.
Kes.
Oğlum neredesin lan?
Kaybolmamız kötü oldu şimdi yani.
Aha gel gel. Dur dur sen. Yavaştan biraz. Yemek yiyor çocuk. Vuralım.
Neredesin lan?
Dur geliyorum dur. İsmini görüyorum. Neredesin sen?
Neyse ya, ben neden Tin oynuyorum ki?
Tamam geldim.
Allah abi şunu.
Geldim ver.
Adam gibi bir şey.
Neyi alayım?
Normal. Tamam.
Oğlum neyi alayım?
Sen videodasın değil mi? Eminsin değil mi?
Evet. Yemek ihtiyacım var mı?
Tamam değil. Sonra videoda değilmişim falan. Kötü olar bu.
Yemek ihtiyacım.
Kötü alır.
Abi normalde var. Videoda olmasam kasar, oyun kasar. Şimdi hiçbir şey yok. Aha dünya lan.
O zaman videoda oyna.
Ha dur. Dur dur.
Game rule.
Game rule. Keep inventory true. K ne lan?
<laughs> Za ben yaptım, ben yaptım. <laughs> Ben kazandım bu sefer.
Adada mıyız lan biz? Yok değil, ada değil bu. Gel Alp gidelim şöyle.
Aha Rabi buldum.
Bura valla.
Ha.
Neredesin lan?
Abi sapling'i düşmedi. Yok böyle bir şey. Abi iki tanesinde... Ha.
Aha gel gel sapling.
Tamam, bir tane çıktı. Ona da şükür ya.
Gel Alp bak. Dın, dın.
<laughs>
Gel şu ağacı da kesek gel. Şurada da var.
Yetmedi abi.
Balta yapma.
Ay benimki yetti buna.
Dur bende bak 2, 4, 5, 64'lük ağaç var abi.
1, 2, 3, 4, 5.
Bir de 7'lik. Gel hadi gidelim ya Alp.
Bu büyüğü de keseyim de. Tam kesilmedi ama olsun. Neyse gel, o bizim dümdüz ettiğimiz alana açık alanı yapalım. Açık hava alanı.
Oraya değil oğlum ya. Bak.
Abi ağaçsız bir alan var bizim yapmadığımız.
Evet bataklık.
O kadar bataklık değil. İstersen TP'len, ben oradayım.
Geliyorum oğlum. Dur bari ormancılık yapayım biraz.
Bende balta falan kalmadı neyse. Ama geç oluyor lan.
Sapling dikiyorum oğlum.
Abi invertörde yüzde in. Abi dağın içine ev yapalım, şaka yaptım tabii ki. Za. Burada petrol var.
Ne var?
Petrol.
Tamam iyi. Oha ne, domuz da var. Domuz gördüm ben.
Aa petrol buldum lan.
Görüyorum oğlum seni.
Ben de seni... <laughs> Abi. Tamam buraya yapma. Burayı düzleştireceğiz. Açık hava alanı yapacağız.
Nasıl düzleştireceğiz biz?
Oğlum ben Tiny'de oynuyorum, bir şey olur mu ya? Ama görecek de bir şey yok ki. Bu bölüm evde geçecek. Dın, çık çık, dın, çık çık.
Abi dümdüz yani dümdüz bir alan bulmamız lazım.
Alper ya, yemek dökülüyordu ya.
Neyse gel. Jungle görüyorum. Gece oluyor.
Nasıl yani? Abi gel buraya yapalım.
Difficulty 1.
İki tane crafting table yaptım.
Bende vardı.
Ne olur ne olmaz diye.
Tamam, bir tane de ben koydum.
Ne yapacaktım lan? Ha, şunları dönüştür abi. Ne kadar geliyorsa dönüştür.
Ben hepsini dönüştürdüm. Inventory'de yer kalmadı. Al şansını.
Ben bir 64'lüyü dönüştürmüyorum, tamam mı?
Ben hepsini dönüştürdüm abi.
Ben de kalsın.
Beyaz adam, beyaz adam falan kalmadı bende.
Ben hepsini dönüştürmedim çünkü biraz şeyde kalsın hani.
Tamam, ben sandık yapıyorum abi.
Kömür de yaparız. Ne?
Sandık yapıyorum.
Dın, çık çık, dın, çık çık, dın.
İki tane double chest yaptım.
Gel abi, burada var chest. Ne yapıyorsun sen? Bu benim chest'im o zaman.
Bekle bir. Simetri yapacağım.
Hayır hayır, dur dur, çık, ben alırım, çık.
Bunu kırsan yeter.
Nereden biliyorsun diğerinin dolu olmadığını?
Buraya gel. Buraya koy bak.
Tamam.
Pardon, sana vurdum.
Tamam, çık.
<laughs> İşte koydum.
Abi nereden biliyordun soldakinin dolu olmadığını?
Bilmiyorum, kafana attım tuttu. <laughs> Şurayı biraz daha düzleştireyim ben.
Alperen, bana şey verir misin, taş? Difficulty ne?
Taş bitti abi. Al kaz istersen ver.
Pickaxe ver. Pickaxe ver. Pickaxe ver kazayım.
Tamam. Al taş pickaxe.
Ya bazen duraksama falan oluyor da hani gittim sanmayın ya. Gitmiyor. Bir şey olmuyor. Anza kurtarın. Hadi kudurak beyler.
Sürüyor mu?
Ney?
Videoyu.
Yok lan, hadi kudurak beyler diyorum, bitiriyor mu videoyu? Oha, 13 FPS'ye düştü. Olamaz. Aa, 78 70 ne?
Creeper!
28 FPS.
Saati gündüz yapsam mı ki? Yapayım mı gündüz?
Ne?
Gündüz.
Yap ya. Zaten gece bir şey yapmayacağız.
Ay, tamam yaptım.
Time set die. La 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 la.
Tamamdır, ben kazıyorum buraları. Dur bir sickle yapayım. Sickle.
Alpen copper kazıyorum.
İyi. Bende de var biraz.
Copper. Copper. Alpen diğer videoya
Sickle yap. Sickle yaptım beyler.
hani iron falan kazmış olarak mı gelelim yoksa kazdığımızda madende mi olalım?
Yok abi yok. Maden bulalım adam gibi, orada başlatalım.
Tamam.
Ya da senin dediğin gibi yapalım.
Aa, maden buluruz da orada başlatırız. Biraz kazarız maden, sonra keseriz sonra.
Ne diyor la?
Hatta madende bir bölüm geçiririz. Ondan sonra biz serverda oluruz.
Kendi sen.
Kendimiz kalırız. Bayağı bir ama kömür falan lazım olacak.
Aynen.
Bu sefer benim iyi projelerim var. Mesela hiç moddan anlamazdım ama biraz öğrendim. Alp gel sana fırın yapacağım.
Ben her zaman anlardım. Her zaman anlayacağım. Ve açık hava alanımızın temellerini atıyoruz Doğukan abi.
Alpen fırınları buraya koydum. Şuraları da yapayım mı fırın?
Aynen yap abi yap.
3 tane daha fırın lazım.
İki tane.
Hayır oğlum, ortaya da lazım. Bekle sen ya. Bir karıştırma.
Ha, doğru. Bu bölüm zaten maden ararız yani. Çünkü ev çabuk bitecek yani. Duvar yapmamıza gerek yok.
Neyle kaplayacaksın kenarları? Oğlum ya şunu bir blok ileri çeksene şuraya.
Evet, tamam.
Şurayı. Biz chest'i geri çekemeyeceğimiz için.
Chest'i zaten geri çekmek eşittir intihar.
O zaman.
Abi inventörüm doldu o derece.
Ya boşalt chest'i var ya burada. Allah Allah çocuğa.
Bak abi bak nasıl boşaldım.
Space'e basılı tut. Alpen skeleton.
Allah eyvallah abi.
Skeleton vuruyordu, öldürdüm.
Lan de geç.
Evet. Videoda görürsün.
Şimdi 1, 2,
Bir dakika lan, ne yazıyor lan burada?
64 de bu.
Oha. Game rule. Ha, game mode.
Game rule oğlum ya.
Ben de diyorum ne game rule.
Game rule K true. <laughs>
Alpen gel sana kılıç atacağım.
Aa, karınca. Bir dakika, benim karıncam duruyor mu lan? Bir tanesi nerede lan? Aa, ikisi de burada, tamam. Alperen iki karıncam da duruyor.
<laughs>
Mal ezilmiş lan bu karınca. Ya bir yürüsün gitsin, mala bak ya. Bir tane karıncam kaldı, bu da mı ezilecek? Yok, bu ezilmedi, tamam, bunu oturdu.
Beyler evde karınca besliyor.
Lan oğlum bir dur ya.
Abi ödev mi verildi yoksa sen öylesine mi?
Ya öylesine değil. Öylesine ya, canım sıkıldı.
<laughs> Fantazici çocuk. İyi lan yalnız ev bitti. Çık. Tolga abi çeşmeye taşımamız gerekiyor.
Ya hayır be, burası iyi. Taşıyacağız mı cidden?
Tamam tamam. Düzelttim.
Ya bunu çek şuradan, bu ne ya? Bunları kaldır oğlum buradan, bu kötü olmuş. Ben taş mı kazayım, ne yapayım? Taş kazayım.
Taş.
Lazım taş. Alperen, bu karıncalar neyle beslenir? Ha?
Bilmiyorum. Yalnız evi şekil yaptım.
Alp, bu karıncalara ne verebilirim?
<laughs> Şeyini verebilirsin. Neydi o ya? Şey. Şey vardı yani.
Tövbe estağfurullah Allah'ım. Oğlum karıncalar bak, karınca kötü.
Oğlum, oğlum onu demedi.
Karınca yer.
Ya onların bir tane yemek türü vardı. O şeyi verebilirsin.
Şeker pancarı falan.
<laughs>
Şeker versem yerler mi? Oğlum bak, kapağını kapatıyorum, tamam mı? Kapatırken arada sıkışmış herhalde. Al abi, ben sana kılıcını atmadım.
Ama oha burayı birleştirmiş.
Al. Al.
Eyvallah.
Alp, sence bu karıncalar kaç sene yaşar? Yazıyorum lan altta. He?
Yine Minecraft Premium falan. Taş ver taş.
Sence kaç sene yaşar bu karıncalar? Oha, 31'e böldüm lan taşları. 62 tane taş varmış. Alperen, bu karıncalar kaç yıl yaşar?
Bilmiyorum ben kimyacı değilim.
Bak bence full altı şey yap. Craftingle doldur. Zemin yerine. Uaa, Minecraft çöksün falan. Buraya bir patlasın, Minecraft kapanıyor.
Hadi buraya bir creeper gelsin patlatsın.
Alperen bu ağaç direnmiş.
Videoyu açar full küfür ederim yemin ediyorum.
Alperen. Bu ağaç direnmiş abi. Şuraya bak. Tek ağaç. Bak bak arkana bak, arkana bak.
Lan. <laughs>
Ula boğuluyorum lan.
Aa petrol.
Oha çukuruna mı düşeceğiz? Çukuru var lan buranın. Oha Alp. Oğlum boğuluyorum lan. Gidiyor oğlum bu. Bunun ucu mağaraya mı iniyor? Yok yok yok.
Oh, oh, ölüyorum.
Ölme ölme ölme. Ölme lan.
Ölüyorum.
Ben de ölüyorum. Lan öldüm. Oğlum buraya bulamayız bir daha. Ha ben yaşıyorum, gel gel tepe at.
Oğlum ben zaten petrollü alandayım.
Hep ıslandı üstümüz ya. Ben fırının önüne geçeyim de kurayım biraz.
Belki herkes slime'lardan nefret edebilir ama ben bir slime'ım. Tekrar düşünün nefret etme konusunu. Evet iş. Oha abi.
Alperen ben üşüyorum ya, dur. Biraz ısınayım.
<laughs>
Gel Alp ısın.
Arkana bir baksana. <laughs> Ne vuruyorsun lan?
Lan öldü lan çocuk. <laughs> Oğlum desene canım az diye.
Abi zaten ne vuruyorsun diyorum yani sana.
Bak bu taş direnmiş.
Geldim mi ben senin yanına? Al işte ya lan gir oğlum, vurma vurma.
Sen bana bu arkadan hareket yaptın. Oğlum önceden charcoal'lar değişikmiş lan.
Evet. Ya charcoal'larla normal kömürler aynıydı. Şimdi değişti işte ya, neyse.
Alperen sence kaç dakika oldu? Oğlum şu kuşu bir dakika ya. Ben şu kuşu içeri atıp geliyorum. Hay senin gibi kuşu lan. Bir sus lan. Bir sus lan. Bir susmadın lan. Bir sus lan. Bir sus. Çık. Çık lan. Alo. Hangi kulaklık? Ha, alo.
Güzel oldu mu köşeler?
Bilmiyorum ki ya. Sercan almış gitmiş bir yerlere ha.
Bas bas.
Tamam iyi oldu.
Ulala baby, tamam. Lagım da geçti. Ne yapalım?
Ne yaptın lan? Oğlum ya kömürlerimi ver ya.
Yandaki fırına koydum. Neyse gel maden arayalım.
Aynen aynen dur.
Ben gerekli itemları alıyorum. Yemek, taş, stick, odun.
Ev. O ev. Ev çok güzel.
<laughs> Bir tane crafting.
Sen alıyorsan ben alayım mı?
Ya ben aldım gereken malzemeleri.
Oğlum bir sus ya.
Neyse ben buraları temizlerken.
Oğlum alayım mı ben bir şeyler?
Ben 2.64'lük odun aldım. Yeter mi?
Taşımız da var. Tamam tamam hadi gidelim ya, yeter o kadar. Hadi mağara arayış.
Tamam, maden nerede? Evi kaybetmemiz için waypoint.
Ben işaretledim ben.
Evim, evim, güzel evim.
Ben sadece ev yazdım küçük harflerle.
Çok fakirsin, keşke ölsen.
Amin kardeşim.
Kömürleri de alayım.
Hepimiz bir gün öleceğiz. Alperen kardeşim. Lütfen.
Kömürleri de aldım.
Bak Alperen, kıyamet alametlerinden biri neymiş biliyor musun?
Şey yaparız. Ne?
Ve biri birinin ölmesini istemesi. Ve sen yani bu. Hani direkt en başta gelen.
Aa, neredesin? Hı, orada mı maden?
Aa, kapı gördüm onları kıracağım.
Hı. Oo, fake maden. Abi benim pickaxe'im yok. Nasıl madene gireceğiz biz? Stick yapayım. Torch yapayım. Güzel olsun.
Bir dakika, tost nasıl yapılıyordu lan? Yok lan, onu da yanlışız. Abi set time yapma ya.
Set time mı?
O altta öyle yazıyor. Set the time yazıyor.
Ah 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 ah! Skeleton'lı mağara, gel gel gel.
Nereye?
Sanırım mağara buldum. Şurada.
Lan oğlum.
Hı, düştüm. Hı, çık önümden.
Ya bana ne vuruyorsun?
Skeleton'a vuracaktım, önüme geçti. Neyse ben buradaki kömürleri topluyorum.
Mağara falan yok burada ya. Fake atmış.
Aa, fake mağara.
Ya benim
Fake'den daha fazla fake.
var.
Espri yaptım.
Lütfen. Lütfen. Bir daha espri. Oğlum fardayken oyun hiç kasmıyor. Tineye alıyorsun kasıyor. Ben de onu anlamadım. Mağara mı lan bu?
Evet.
Aha mağara. Ravin.
Mağara hiçbir fake.
Ravin. Ravin. Oha çok güzel Ravin'im var ha. Bana yeter. Alperen Ravin fena yalnız. Oğlum gel gel. Ya burada siyahlıklar niye böyle? Siyahlık oluyor ya. Hay bilgisayar gibi.
Bende lag var sanırım.
Aa, bana vurdun.
Tamam yok o zamanlar.
Evet. Nerede Ravin?
Ravin yoktu ki abi.
Tamam ben karlı.
Lan bu kuşlar niye ötüyor ya? Niye ötüyor? Bu kuşlar niye ötüyor? Biri bana açıklasın, bu kuşlar niye ötüyor?
Allah emretti.
Alperen istersen bu bölümü burada bitirelim. Biz maden kazar mıyız?
Hala.
Maden bulur muyuz? Onu da bilmiyorum. Zaten 30 dakika 30 dakika falan olmuş.
Tamam sen bitir abi. Sen bitir, ben bulacağım.
Game mode'a geçeceğim değil mi? Yok lan, game mode yapmayacağız bu seride. Game mode yapmayacağız. Ok musun sen? Ok musun? Ben ok değilim çünkü. O yüzden spawn'da bir şeyler kazanmıyorum.
Hop hop tamam.
Neyse ya. Ha ok okey.
Ben de Okan. Ben opmuşum, bu değilmiş. Kendi serverında başkası oldu.
Tamam hadi neyse. İkinci videoda Modlarla Survival'ın ikinci videosunda görüşmek üzere. Hadi bay bay.
Aynen, görüşürüz. Hadi bay bay.
Öpüyorum, hadi görüşürüz.
Game mode abi, game mode. Ben aşağıya doğru kazacağım.
Değil mi Alp? Videodayım lan.
<laughs>
<laughs> Yok lan, şaka şaka. Neyse Alp, hadi bitirelim de ben sana. Aa mağara mı lan bu? Aa mağara mağara gel.
Oğlum videoda değil miyiz?
Mağara mağara TP at.
Videoda mıyız? Videoda değil miyiz?
Videoda istiyorum. Mağara, mağara buldum, gel TP at. Hadi bitiriyorum, hadi bay bay, hadi görüşürüz.